Aha, çıkışına koydu bir tane.
<laughs> Ulan ya.
Beklemiş abi.
Ananın, ananın bu ne?
Eyvah diyorum.
Bu ne?
Nasıl?
Xerath'a bak. Hakikaten kıyamet çocuk. Ulan köpek.
Aha.
Devam mı?
Aa, Veigar oldum.
Felaket botları diye bir oyun modu gelmiş arkadaşlar. Ne oluyor bir anda? Oyun da bir anda geldi. Ben bunu daha önce oynamadım ama şu an hype'ı varmış. Herkes bunu konuşuyor. Chatten de oynasanıza, gördün mü, beğendin mi diyen arkadaşlar gördüm. Adminler de diyor ki ağzımıza sıçacaklar. İyi oynama şansımız yok. Ezecekler. Ben de diyorum ki rahat olun ya. Sizde ben varım. Shaco gameplay yapacağım. Felaket botlarını felaket ezeceğim ya. Öyle böyle değil.
Yok ya.
Öyle de iddialıyım. Neiko da diyor ki sıkıyorsa bunu oyunda söyle. Şimdi Viego rakip kestiğin zaman spelleriyle beraber çalıyor. Bu modda mantıklı. Bir de Sylas almak mantıklı. Çünkü ultisini kopyalıyorsun. Sen de her tarafa ulti atıyorsun. Sylas alınmadı. Yapacak bir şey yok.
Anlıyorum.
Felaket botunda Shaco gelse ne kötü olur lan. Bir ulti atıyor. on beş tane Shaco.
Ebelik amı.
Harika alalım.
Ha, on beş dakika hayatta kalmak mı? Challenge bu mu?
Evet abi, sonra Veigar geliyor. Onu kesmeye çalışacağız.
Kardeşim alayına gider. Hepsi gelsin. Hepsi gelsin. Oğlum bu ne? Kocaman bir tane Veigar var. kırk beş K canlı.
O oradan skill basacak abi bize. En son onu kesmeye çalışacağız.
Aynen.
Vay anan.
Daha bize gelenlere bak Turko. <laughs>
Ananın!
Eyvah diyorum.
Ananın bu ne? Bu ne?
Nasıl Q? beş tane Q atıyor abi adam.
Ulan sen felaket botuysan. Ne oluyor lan? Oyun dondu. Ha? Bir şey oldu.
Abi bu ne?
Bu ne? B P C'de niye?
Bu ne oğlum?
Lazer.
Ya bir tane skill atayım.
Ulan ben senin anan mıyım? Üstündeki adam mıyım ki?
Ya Soraka üç.
Soraka script olabilir ya.
<laughs>
Ulan Malzahar'a öyle bir playz yaptım ki az daha ölüyordu ya valla.
Aklımızda bulunsun.
Kıl payı yırttı, kıl payı.
Soraka gör üç tane Q atıyor.
Bak Malzahar'ı kesiyordum daha başlar başlamaz.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Nice. Tamam. Mis. Lavuk dive atmaya geldi ya.
Lan Malzahar'da taunt var mıydı?
Ve kaçıyorlar da.
Adam beni tauntladı kendine. Abicim karşıma Malzahar gelmiş.
Derya kaç kaç.
Malzahar'dan korkan mal olsun zar. Ve size şimdi öyle bir playz izletiyorum ki felaket botu olan asıl Diamond abiymiş diyecek millet.
Geldi Derya.
Yaşı benden büyük olanlar bile abi diyecek. Öyle bir. Hop. Lan.
Bunu böyle biri biri çekmek lazım bunları ya. Mal gibi takip ediyorlar da.
Ne oluyor? Veigar bufflandı.
Ananın.
O mantarı nedir ya?
Hop. Ye bakalım.
Görevleri yapmazsanız kazanamazsınız denmiş.
Ya ya. <laughs>
Görev ne ki? Ne oluyor lan?
Gelmiyor.
Abi şu middeki kuleyi korumamız lazım.
Ne oldu lan?
Bu ne lan?
Ha geliyor.
Oo, babanın
Abi bu ne ya? Şaka mı bu?
havada karardı. Üf.
Şu kırk saniye şu kuleyi korursak koruduk gibi ya.
Oğlum süper minyon falan geldi dakika dörtte. Ben bunu beklemiyordum ya. Oo, Soraka burada herhalde bir can basar. otuz beş k amına koyayım.
Öl daha. Ya bir de bar
Ödül verdi. Neymiş bu ödül?
ne geldi?
Ha, para. İyi.
Para bir de şeye geldi. Güzel ya. Şey ruhu geldi. Kimya ejderi ruhu geldi.
Hop tak.
Çok iyi.
Çok çok iyi oldu.
Oğlum diyorum asıl felaket botu biziz. Hadi kuleyi kıralım hızlıca. Tak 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 tak.
Lütfen ulti multi gelmesin. Base atmak istiyorum. Adamlar beş A P bu arada. Nerede Doğan'ın kudreti? Aldım.
Ben de hemen base'e gidiyorum. Şimdiki görev ne acaba? Biz yine on yedi skor almışız ha. Düşündüğümden iyi gidiyor takım.
Sanırım.
Yiyin bakalım fake'i. Geri zekalılar sizi.
Bak, prizmatik eklentiler açmış. Da var mıydı burada?
Ne ki o? Ne yapıyoruz?
Oo, prizmatik eşyalar var lan.
Abi şaka mı bu?
Bende yok. Ha bunlar.
He, Turko kolay modunu açmış bunu.
Abi adam skill atmıyor, ben de taş. <laughs>
Biz şu an kolay modda mıyız?
Ya bu zor abi de yine kolay şey zorun kolayı.
Ha.
İlk etabı.
Kolayın kolayı değil yani.
Yok yok.
Normal bir kolay değil.
Ne oluyor lan?
Oha.
Abi kim? Gelsin gelsin.
Oha.
Kim oğlum bu?
Nautilus.
Bu ne?
Hayır mıdır ya?
Aa elli gold verdi.
Çok iyi.
Aa Aurelion Sol eski şey W'sunu aldı Ali. Mazhara bakın. Ha, hepsinde varmış.
Mid'deki B C ne alaka ya?
Ne oluyor abi bana?
Adam
Böcekleri benim kuklaları anında yok ediyor ya. Adamı fake'e düşürsem de.
ne diyor? Abi bu nasıl ulti ya? Öyle anasını.
Mezarlıkları yok et diyor. Ha şunlar.
Koşun koşun şunları bir dakikada yok edelim.
Abi bu mezarlık değil mi bu?
Biri şuraya gitsin. Şurada var bir tane.
Ben şuraya gidiyorum.
Tamam ona ben gidiyorum buradakine.
Buradakine de ben gideyim.
Ben bittekini kestim.
Mazhar var. Help.
Abi ona koş, ko- koşalım.
Geçirtmiyor.
Geliyorum hemen. Koş abi koş. Ben direkt şeye koşuyorum.
Git lan.
Ya B C bir sal yani. Ben ko bıraktım B C'yi.
Oğlum hani bana <laughs> geliyordunuz.
Şunu keselim de geleceğiz. Tamam.
Oh para. Mis.
Olur.
Mis gibi para.
Hemen
Ne ara böyle oldu ya? Bir anda inhibitörlere geldiler.
Abi mezarlar ya. Direkt kuleleri kesiyor. Biz kesene kadar patladı.
ne bu ya?
Aa! Singed şeyi atıyor lan.
E S atıyor B C. Çekip Singed'e E S atıyor.
Hop.
Değil mi? M P üçgenler iniyor.
Turko nasıl ölmedi o ya?
Yürüyemiyorum ki farmdan. Farm sakat bıraktı beni. Yarım saattir adım atacağım.
<laughs>
Nasıl çekebildi lan beni oradan o? Oha, farmın arkasından çekti. O da mı varmış?
Ya kıçından geliyor. Boğarım bota gelen.
Abi şey yapıyor. Minyonları açıyor. Öyle çekiyor.
Vay orospu çocuğu.
Ha, farmın arkasına saklansan da işe yaramıyor.
Help mi?
Oo, Neeko bayağı vuruyor ha.
Üç, üç, üçgenlere girmeyin. Kedi oluyorsunuz.
Ben tekliyorum abi direkt ya. A P varız bunların ilacı.
Ananı
Favor silacı diyorsun. <laughs>
<laughs>
Kaçabilirsen ama <laughs> bu ne oldu?
Tamam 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 tamam.
Benşi mi alsak acaba?
Ne oldu?
Ayarttılar, susturdular. Oyun bitecek.
La bitecek oyun ya. Base base base. Bir tanesine reset almam lazım.
Seri base.
Eyvah ulti yedim. Tamam ölmedim.
Buraya vuruyorlar.
Oğlum.
Abi aradan şeyi seçemiyorum ki.
Xerath'a bak. Hakikaten kıyamet orospu çocuk.
Abi,
Hop.
Hah.
Hop. Mis.
Tamam.
Az kalsın bitiyordu ha.
Çok hızlıyım. <laughs> Bakın base'e koştum. Aha on dört saniye.
Veigar gelecek şimdi. on saniye sonra.
Bak görüyor ki. Ha.
Ayin yapacaklar şimdi. Tamam bence ölmeyin ya. Bunlar ışınlanacak bir anda. Ha, yok.
Gel.
Bak bak yaptı hareketi gördünüz mü?
Evet.
Aa kazandık.
Ne oluyor?
Yok.
Mı?
Şimdi
Yo kazanmamışız.
Yok abi.
Ananı.
Geldiler. Hadi buyurun.
geldiler abi. Satamıyorum lan Veigar'ı.
Heyecan da olmuyor.
Aa, son fight.
Bir saniye. İksir alıp geliyorum.
Şuraya bir yardım acil.
Bir beş kan.
Canımı doldurup geliyorum.
Can basacağım.
Hop patla.
Ölmedin.
Aa can dolmuyor.
Hop patla.
Can dolmuyor.
Tak. Tak tak tak.
Tamam abi bunlar kim ya? Yeriz şimdi bunları.
Minyonlar kuleyi alıyor yalnız. Ne oluyor?
Şimdi Veigar mı geliyor?
Şimdi Veigar. Aa, hemen dizelim. Hemen dizelim kuklaları.
Ne gelsin? Hayır mıdır ya? Hayırdır kanka nereye?
Ufaldın Rengar, bir küçüldün. Bir küçüldün kanka.
Öldü öldü. Öldü öldü.
Bir küçüldün.
Oğlum benim ulti
Bitti bitti bitti.
otuz K can. Nereye bitti amına koyayım?
otuz K hadi.
Ne oluyor?
Bitti bitti diyorum, bizi gaza getiriyorsun ya.
Aa. Morde ultisi yedim.
Çok basit abi.
Ulan vere vere Sorakay mı verdin bana içeride?
Ana?
Tamam ben yendim rakibimi.
<laughs> Skill'leri, skill'leri yapmayın. Ya
Siz Morde ultisi yediniz mi?
Yok ben yemedim.
yok yok. Ben de yemedim.
Abi Soraka benim Morde ultisini aldı.
Darius iyi oluyormuş bak, canım doldu.
Korkmayın ya. Kim abi bu?
<laughs>
Hayır mıdır?
Gel evladım.
Ne oluyor? Morde ultisi yedim.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Aha bana bir rakip verdi.
Ha birebir atıyorlar içeride.
Vay anana. Ne oluyor ya? Şu...
Ne yapıyor lan?
Oğlum ben vuramıyorum ki bu adama. Hah kurtuldum, neyse tamam.
Öl daha artık, öl artık. iki K.
Tamam tamam yedik.
Tamam uza uza it oğlu. Ney?
Ya.
Ha.
İkinci faz. İkinci faz var.
Ben bir can doldurup geleyim.
<laughs> Vay ananı avradı.
Kaçın can doldurayım.
Tam bir gaza geldim.
Lan.
Lan red geldi.
Ne oldu?
Ne oluyor lan, bufflar geliyor. Burada base'den can doldurma yok mu?
Abi base'e giremiyoruz.
Yok abi. Ölmen lazım. Ölmen, ölmeniz lazım.
Giremiyor mu? Ölmeyin.
Bak giremiyorsun oğlum.
Ananızı diyeyim. Bence Diamond abi şey minyonları tutsun kuklalarıyla. Biz vuralım
Aynen biz
Ben tutarım.
şuna.
keselim.
Sen abi kuklalarla ultiyle multiyle minyonları şey.
Oğlum ölüyorum.
Darius bak.
Kukla patlayacak şimdi zaten orada.
Paso Paso Q'dan can yeniliyorum. Adamın canı git. Bir dakika, canı gitmiyor bunun.
Evet lan, hala kırk K'da nasıl oluyor bu iş?
yirmi otuz otuz vuruyorum, bu ne?
Benim şey de işlemiyor. W Q da işlemiyor.
Ama artık Veigar vurmuyor. Sadece öyle bekliyor yani.
Benim.
Ne oluyor?
Derken Veigar.
Şu dilimi sikeyim.
Wow, abi keşke demeseydin. <laughs> Sinirlendi eleman.
<laughs>
Aa, ama bak vurunca hasar yemeye başladı.
Evet. Patlat bakalım kuklayı. Patlat bakalım kuklayı. Geri zekalı seni.
Ne
Ne oluyor?
Oldu lan.
oldu lan? Ne oldu? Ben ben niye
Veigarlar çoğaldı.
Hayır mıdır ya?
kaldım? Ben beni şey eve soktu, bir şey kaldım ben ortada hareket edemiyorum.
Ha. Tek yedim.
Bu ne? <laughs> Beni gören var mı? Ha.
Of. Neyse artık ölmem lazımdı ya.
Allah aşkına bu ne ya?
Sevindim öldüğüme yani.
Dayanın. Şu ikiniz dayanın, biz geliyoruz.
Aynen. Hayatta kalırsanız herhalde.
Geldik geldik.
Şimdi herkes ölünce de oyundan atabilir.
Aynen doğru.
O da bitti sayabilir.
Şu Veigar'ı kesiyorum ben buradakini. Aha öldü buradaki. Şuna geçtim. Aha gitti.
Ay ananı satayım.
Oh, oh.
Öldüm lan, bu ne? Neyse yedi yüz can. Ah. Ay. Tamam, güzel hasar yedi.
Ne oldu köpek? Ne oldu? İt oğlu it. Ne oldu ulan?
Daha bir bar daha var abi.
Ha.
Beni yine aldı ya.
Tamam.
Of. Ölsün please.
Tamam. Artık inşallah.
Bunları mı kesiyoruz?
Vallahi mı?
Şunları keselim.
Ananı sik.
Ultim falan. Ben de öleceğim ben.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Ba- bana bir şey geliyor. Ya bu p p p harbiden. Kaç onu? <laughs>
Hmm. Şimdi şurada var bir tane.
Oo, o şey üstünüze patlayan şey var ya, onu götürün şeye doğru. Bug'ı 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 bulduk bug'ı. Şu üstüne kilitlenen şey var ya, o sok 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 çık şimdi kaç.
Aynen.
Senin kafanı sikeyim.
Ha, bu muymuş?
Aha.
Öldü.
Tamam.
Aa vur lan oğlum, vuruz. Bir şey yapın, tutun şunu.
Herkes aynı anda ölürse G G.
Tek ben varım ya.
E şimdi elli beş K canı var bu köpeğin. Nasıl olacak bu iş?
Benim ulti dokuz yüz gerçek hasar vuruyor da. Abi yetmiş saniye ulti ya.
Anan.
<laughs> Ya seni a <laughs>
Pır pır pır. Hayırdır kim geliyor ya? He, Blitz. Gel kanka.
Hay ananı satayım.
Tek yedim ananın amı. <laughs>
Of. Ölmeyelim arkadaşlar. Q'm gelsin. Can yenilemek istiyorum.
Abi istersen öl. Yeniden doğ. Bizimkiler hayattayken.
Yine vurduğumu vuruyorum, fark etmiyor ki. Zaten öleceğim gibi. İstemesem de. <laughs> Aynen.
Doğdum ben geldim.
Ben al.
Geldim geldim şimdi. Bırak bende. Bırak bende.
Ama yaşamaya çalışın ki herkes öldüğü anda Nexus'a vurur.
Lan beni beni aldı.
Şu Veigar savaşı sıkıcıymış ama sonu gelmiyor çünkü ya.
Ya Morde ultisi. Hay amına. Vurdum dokuz yüz gerçek hasar. Ne oluyor öyle?
Bana bir patlama olacak birazdan.
Tek attı bana.
Bak ben daha ölmedim ha. Her seferinde altı yüz can çekiyorum.
Aha beni gene bir yere aldılar.
Aa. Gel buraya.
Oo kaç kaç kaç. <laughs> Gider ya. Bir tane daha mı patlatacak? Ananı satayım.
Aha çıkışına koydu bir tane.
<laughs> Ulan ya.
Beklemiş abi.
Aa, sapık ya, vallahi sapık bir oyun moduymuş yani.
Aha şimdi tarayacak. Pır pır pır.
Şimdi söylüyorum artık. Ne oldu? İt oğlu it. Ne oldu ulan? Ulan köpek.
Aha.
Devam mı?
Aa Veigar oldum.
Ha <laughs> tamam.
<laughs> Abi Veigar oldum.
Allah Allah, bir de seninle mi uğraşacağız artık?